Daire amirlerimiz, okul müdürlerimiz, öğretmenlerimiz ve değerli öğrencilerimiz. İlköğretim Haftası münasebetiyle Atatürk Anıtı'na çelenk sunmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Çelenk sunma programını arz ederim. Çelengin Atatürk Anıtı'na sunulması, saygı duruşu, akabinde İstiklal Marşı. Çelengin sunulması. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü çelenginin İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Reşat Uçak tarafından Atatürk Anıtı'na sunulması arz ederim.
Meclis Başkanımız Sayın Profesör Doktor Mustafa Şentop'a ve Tekirdağ Milletvekillerimiz Sayın Mustafa Yel, Sayın Çiğdem Koncagül, Sayın Faik Öztrak, Sayın İlhami Özcan Aygün, Sayın Candan Yüceer ve Enes Kaplan'a şükranlarımızı sunarız. Değerli konuklar, İlköğretim Haftası münasebetiyle düzenlenen çelenk sunma programımız burada sona ermiştir. Arz ederim.